Alo. Aç ulan telefonu, aç aç aç. Alo, Mediacraft mı? Mediacraft mı? Evet, Melih abi bağlar mısınız? Melih Abuaf, evet, bu yemek sepetinden en pahalı yemeği söyleyeni sipariş eden. Evet evet. Tamam, bekliyorum. Alo Melih abi. Abi benim hiç içeriğim kalmadı, gözünü seveyim bak, bana bir iki içerik sun bak. Ama yemek sepeti falan olmasın, benim param yok. Ha. Öyle diyorsun. Tamam, çekeyim o zaman ben onu. Tamam tamam abi. Abi bu arada sizin bu yemek sepeti videolarını şirket mi ödüyor yoksa sen cebinden mi? Alo. Yüzüme kapattı. O zaman yeni içeriğimiz hayırlı olsun.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam.
Tepki zamanı.
Ben
Kime oy verirsiniz yarın seçim olsa?
Erdoğan'a.
Neden?
Başka insan var mı?
Yok mu?
Şuranın güzelliğine bak ya. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Ve çok takdir ettim. Ama Türk milleti nankör.
Nerede yaşıyorsunuz? Hangi ülkede?
Nankör maalesef Türkiye'nin insanları. Almanya'da. Almanya'da yaşıyor.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel. Açız diye televizyonlarda yalan yalan bağırıyorlar. Restoranlar dolu.
Dolar 7,5 lira oldu.
Ben yurt dışında
Ekonominin iyi olduğunu göstermek, restoranların dolu olduğunu göstermek demek.
geldiğim halde gözüme geliyor restoranda yemek yeme. Buradakiler maşallah.
Dolar 7,5 lira oldu.
Maalesef.
Altın fırladı.
Ama öyle. Ama
Dolar ekonomi iyi diyorsunuz.
insanlarımız değer yazık değer bilmiyor. Açız diye bağırıyorlar. Neresi aç ya?
Bu aç
Bir Almancıdan daha tehlikeli ne olabilir? <laughs> İki Almancı. Hem de karı koca.
diyenler, bağıranlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan çok daha net görüyorum. Onun için bir oraya gelsinler, bir görsünler bir Avrupa'yı.
Allah Allah.
Çok değil, bir ay kalsınlar.
Allah
Ondan sonra bir baksınlar.
Türkiye'den daha mı iyi Almanya? Daha mı kötü?
Çok şişeler
Tabii çok kötü hem de.
Allah. Allah Allah.
topluyorlar ya.
Bakmayın,
Şişeler toplanıyormuş ulan. Almanya'ya bak. <laughs> Ulan adamlar geri dönüşüm için şişe topluyor ya. Böyle lanet olası bir ülke olabilir mi abi?
siz ne konuşuyorsunuz?
1 euro 10 lira oldu şu an.
Olsun, ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan, ne olur yani. Değişen ne?
Her şey Avrupa'dan geliyor biliyorsunuz.
Sen de kullanmayacaksın işte.
Alman malları kullanıyoruz burada.
Bizim millete özenti vardır Avrupa olsun diye. İlla ki Avrupa olsun, yerli kullan.
Bunun için üretim gerekiyor.
Bize çocukluğumuzda öğrettiler yerli malı yurdun malı. Kim kullanıyor? Herkes de bir özentiye alıştırdılar. Avrupa, Avrupa, Avrupa. Avrupa ne yaparsa iyisini yapar. Türkiye
Yok arkadaşlar. İlk video için tepki videosunu çok kötü seçmişim. Yani hiç tepki verilmeyecek bir video. Ya verilmiyor yani, tepki verilebilecek bir durum yok. Hani Yapamam maalesef, ben bir dahakine böyle zıplayan köpek, yere düşen çocuk videosu falan seçeceğim tepki için. En azından böyle <laughs> ha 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 güler geçerim ama bu yok, buna tepki verilmiyor. Tanıma zamanı. Ömer Hayyam. Ömer Hayyam birçok bilim insanınca batıni ve mütezile anlayışlarına dahil görülür. Evreni anlamak için içinde yetiştiği İslam kültüründeki hakim anlayıştan ayrılmış, kendi içinde yaptığı akıl yürütmeleri eşine az rastlanır bir edebi başarıyla dörtlükler halinde dışa aktarılmıştır. Hayyam aynı zamanda çok iyi bir matematikçiydi. 3. dereceden bilinmeyen denklemlerle ilgili yazdığı eserinde bilinmeyen rakamın yerine Arapçada şey anlamına gelen kelimeyi kullanmıştır. Bu kelime ilk harfine indirgenerek bilinmeyen rakamın simgesi X olarak kullanılmaya başlamıştır. Binom açılımını ilk kullanan bilim insanıdır. Hayyam genelde şiirlerindeki eğlence düşkünlüğünün belirgin olmasından dolayı rubaileri ile ünlenmiştir. Rubailerinde dünya, varoluş, Allah, devlet ve toplumsal örgütlenme biçimleri gibi hayata ve insana ilişkin konulara özgürce ve sınır tanımaz bir şekilde akıl yürüttüğü görülmektedir. Akıl yürütürken ne içinde yaşadığı toplumun ne de daha öncesi zamanlarda yaşamış toplumların kabul ettiği hiçbir kurala bağlı kalmamıştır. Kendinden daha önce yaşayanların insan aklına koymuş olduğu sınırları kabullenmemiş, bir anlamda dünyayı, insanı, varoluşu kendi aklıyla baştan tanımlamıştır. Bu nedenle de çağını aşarak evrenselliğe ulaşmış bir yazardır. Şimdi sizi Ömer Hayyam'ın bir rubaisiyle baş başa bırakıyorum. Linç yeme zamanı. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi linç yiyeceğiz. Ben Harry Potter'dan nefret ediyorum. Tüm Harry Potter serisinden ve özellikle Harry Potter izleyen kitleden. Çünkü yani Harry Potter izleyip beğenen insanın kendisine saygısı olmadığını düşünüyorum. Özellikle Instagram biolarına Potterhead falan yazıyorlar. Potterhead yani yazan kişilerin takibini olduğunca reddetmeye çalışıyorum. Harry Potter'la ilgili bir paylaşım gördüğümde de hemen engelleyip oradan uzaklaşıyorum. Yani böyle iğrenç bir film serisini bir insan beğenmemeli. Ha, sizi beğenebilirsiniz. Ben yani sizin fikrinize saygı duymuyorum. Yanlış anlamayın. Beni yanlış anlamayın. İsteyen istediğini beğenemez. Kimse Harry Potter sevmemeli bence.
Sesleri duyuyor musunuz? Onlar geliyor. Potterhead'ler geliyor. Hogwarts School'dan çıkmışlar. <laughs> Geliyorlar. Linç geliyor. Abonem düşecek. Ulan tam büyüyecekti kanal. Ne yaptım ben? Allah kahretsin. Gezelim görelim zamanı. Arkadaşlar şu anda Göbekli Tepe'deyiz. Yaklaş. Bunlar Göbekli Tepe'den kalan kalıntılar fakat Atiye geldi buraya hep dağıttı. Yani Göbekli Tepe'den gördüğünüz gibi bir hali kalmadı. Yok Atiye işte gelecekmiş, geçmeyecek, babaannesi aslında kendisiymiş falan. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şu anda milyarlarca yıl önce ilk insanların yerleşim yerlerinden birindeyiz. Yaklaş. Gördüğünüz gibi buraya Homo yazmışlar. İlk feministlerin bulunduğu bu nokta Homo yazmışlar ve ilk kurbanların ismi de burada yazıyor. Aykut ve Aykut'un kanıyla yazmışlar bunu, görmüş olduğunuz gibi. İşte feministler burada doğdu. Teşekkürler. Arkadaşlar Tatar boncuk. Tatar boncuk ne biliyor musunuz? Tatar Ramazan. Ben bu kadar söyleyeceklerim. İzleyicimle röportaj zamanı. Evet Ayberk, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Arkadaşlar Ayberk'le D&R'da karşılaştık. Kendisi 13 yaşında ve kitapları kurcalıyordu. Ayberk, okumayı en sevdiğin kitap hangisi?
Efendim benim okumayı en sevdiğim kitap Saftirik 3.
Saftirik. <laughs>
Saftirik serisi 3. Onu çok özenle takip ederim her serisini. Yazarına taptığımı da yani söylerim. Ama tabii biraz da şeyden konuşalım isterseniz.
Her videoda, bu videom serimde bir izleyicimle ufak bir röportaj yapma kararı aldım ve şimdi de Ayberk denk geldi. İlk videoma konuk olduğu için teşekkürler Ayberk.
Biraz da boş kitaplardan demeyelim de mesela bence Saftirik serisinden biraz daha bahsetmeye değer. Çünkü 13 seriydi. Mesela en önemli kitabı da hani o boş verdikleri sizi doldurun deyip ama yine de bir Saftirik kitabı biçtikleri defter vardı ya.
Hı hı. Hı hı. Peki Ayberk, yani bu Saftirik kitabının felsefi açıdan ve derinliği sence nedir?
Bence o kitap harikaydı. Evet. Hı hı.
Edebi ve felsefi açıdan derinliği sence nedir? Ne anlatıyor?
Şimdi efendim ben size bir Saftirik'ten bir örnek vereceğim.
Tabii.
Mesela Saftirik 4'te Pisugara tüm donumuzu çıkarmadan ben işememeyi öğrendim. Saftirik 4'ten öğrendim ben.
Yani
Çok içtenliğimle söylüyorum. Bak şu an ağlamaklıyım da.
ya ağlama lütfen efendim, şu anda sakin ol.
Tamam.
Pisuvara donunu çıkartmadan işemek sana bu hayatta ne kattı?
Peki.
Yani
Ne kattı? Ben Saftirik 4'ü çok geç okumak nasip oldu. 4. sınıfta okudum.
hı hı.
Ben 2. sınıfta benimle alay ederlerdi Pisugara götümü görünce.
Az önce video çekeceğim diye telefonu kırdım ama önemli değil arkadaşlar. Sizin için her şey.
Yeni serim olan Aşure Kazanı'nın ilk bölümüydü bu. İlk bölüm için pek hazırlık yapamadım, haklısınız ama eğer beğenirseniz daha farklı şeyler yapacağım. Hasta olduğum için şimdilik böyle oldu. Yavaş yavaş iyileştim ama sıkıntı yok. Korona da değildim üstelik. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hey, pozitif içerik video.